Merhabalar, ben Cosmo Center Estetik ve Güzelliğin işletmecisi, aynı zamanda estetisyen Burcu Ladikli. Bugün sizlere kalıcı makyajda en revaçta olan uygulamalardan bir tanesi olan microblading ve pudralama hakkında, kaş uygulamaları hakkında bilgi vereceğim. Ee, bugün günümüzde on kadından dokuzu microblading, kaş doldurma, işte pudralama, birçok e, halk dilinde birçok uygulama isimleri var ama bizim tabirimizde microblading kıl tekniği uygulamasıdır. Pudralama daha böyle piksel piksel kaşların dolmasını destekleyen bir uygulamadır. Bu tarz uygulamayı artık revaçta kadın erkek birçok kişi, kaşla alakalı asimetri problemi yaşayan, kaşlarının arasında boşluk problemi yaşayan, işte e, kaşlarının rengini değiştirmek isteyen, kaş şeklini değiştirmek isteyen birçok danışanımız bize bu uygulama hakkında danışmaya geliyorlar. Şimdi bu uygulama kimlere, hangi yaş gruplarına ve e, hangi dönemlerde yapılır? Bu uygulamanın aslına bakarsanız çok bir mevsim aralığı yok. Yaz, kış her mevsim yapılabilir. Ee, yaş kriterinde de ben on sekiz yaş altında doğru bulmuyorum. Çünkü e, yapmış olduğumuz kaş uygulaması ister istemez iğne ile derinin altına bir boya bırakma uygulaması olduğu için e, çok fazla kimyasal uygulamaları ben on sekiz yaş altında kimsede uygun görmüyorum. Ve o kadar feminen bir görüntü o yaş grubundaki çocuklar için hoş bir görüntü bile değil. E, bu uygulama sonrasında e, özellikle bu uygulama yapılırken öncelikle onu anlatalım. Bu uygulama yapılırken sterilizasyonlar çok önemli. İğnenin temizliği ve tek kullanım olması çok önemli. İşte kişinin e, kan cıvıltıcı gibi bir ilaç kullanmaması çok önemli. Çünkü ister istemez kişinin ten şekline, yaşına bağlı olarak kanama uygulamaları, yani uygulama esnasında kanama olabiliyor. O yüzden e, bu uygulamayı yapan estetisyenin eldiven takması, ortamın steril olması, e, kişinin sağlığı için son derece önemli. Bu uygulamadan sonra üç gün kaşlarımıza asla su değmemeli çünkü açık yara orası. Açık yaraya su değdiği zaman enfekte kapabilir. Bu yüzden bu uygulama sonrasında kişiye uygulama sonrası uygulanacak her şey çok iyi ve çok net şekilde açıklanmalı ki herhangi bir olası kötü bir durumla karşılaşılmaması için. Ee, bu işlem iki işlemden oluşur. İşlem yapıldıktan bir ay sonra rutuş yapılır. Çünkü vücudumuzda şöyle bir etki vardır. Vücudumuz bu uygulamayı yaptıktan bir süre sonra bunu hızla silmeye çalışır. Çünkü bu benden bir parça değil diyerek hızla atmaya çalışır. Ee, bu konuda sabırla beklemelerini söylerim danışanlarıma. Bütün kalıcı makyaj uygulamalarımız kesinlikle ve kesinlikle rutuşla oturur. Tamamen. Ee, bu yüzden bu uygulama sürecine, işlem esnasındaki her şeye dikkat edilirse çok güzel, çok feminen, hoş bir görüntü olur. Hem kaşlardaki asimetri kalkmış olur, hem kaşlardaki boşluklar kalkmış olur, hem de bakışlarımız güzelleşmiş olur. Bununla alakalı bir şey danışmak isterseniz mutlaka bekleriz.